Değerli Isubü TV izleyicileri, bugün yeni bir programla sizlerleyiz. Ben Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi öğrencisi Zeynep Demir. Bugün konuğumuz Ziraat Fakültesi Toprak Bilimi ve Bitki Besleme Başkanı Profesör Doktor Levent Başayiğit ile birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Zeynep'ciğim.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Evet, bir kendimden bahsedeyim. Öncelikle değerli izleyicilerimizi ve genç öğrenci kardeşlerimizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bir sabah programı, günaydın demek istiyorum. Kendimden bahsedeyim. Ben 1971 yılında doğdum. 1994 yılında Selçuk Üniversitesi Ziraat Fakültesi Toprak Bilimi ve Bitki Besleme Bölümünden mezun oldum. Lisans eğitimimi orada tamamladım. 1995 yılından itibaren üniversitemizin Ziraat Fakültesi Toprak Bölümünde araştırma görevlisi olarak göreve başladım. Bu benim ilk görev yerimdi. Aynı zamanda da bölümün de fakültenin ilk asistanlarından oldum. Bölümün de ilk asistanı olarak göreve başladım. Yüksek lisans eğitimimi yine Selçuk Üniversitesi'nde tamamladım. Doktora eğitimimi de Çukurova Üniversitesi'nde 2002 yılında tamamladım. Daha sonra bu tabii yüksek lisans ve doktora eğitimimi yaparken hem Selçuk Üniversitesi'nde hem de Çukurova Üniversitesi'nde geçici görevlerle orada da asistanlık görevi yaptım. Ve buraya 2002 yılında doktoramı tamamlayarak döndüm. 2005 yılında yardımcı doçent, 2010 yılında doçent, 2015 yılında da profesör oldum. 2016 yılından itibaren bölüm başkanı olarak görev yapmaktayım. Ve üniversitemizin de çeşitli akademik ve idari kurullarında görevler yaptım. Kısaca akademik hayatımı ve kendimi bu şekilde tanıtmış olayım size.
Peki bölümünüzden biraz bahsedebilir misiniz?
Evet, bölümümüzden bahsedeyim. Bizim bölümümüz 1994 yılında Toprak Bölümü adıyla kuruldu. O zaman tabii Türkiye'deki tüm ziraat fakültelerinin tüm bölümlerin adı Toprak Bölümüydü. Yani.
Daha sonra 2009 yılında isim değişikliği oldu. Yine Türkiye'deki toprak bölümleri Toprak Bilimi ve Bitki Besleme Bölümü olarak adını değiştirmiş oldu. Biz de genel şeye uyarak bir ortaklık, eğitimde ortaklık gereği adımızı değiştirmiş olduk ve Toprak Bilimi ve Bitki Besleme Bölümü olarak devam ediyoruz. 1994 yılında kurulduk dedim. 1999 yılından itibaren lisans öğrencisi almaya başladık ve kurulduğundan bu yana 317 lisans öğrencisi mezun ettik. Yani 317 tane Toprak Bilimi ve Bitki Besleme Bölümü mezunu ziraat mühendisi kazandırdık. Halen de kayıtlı 73 öğrenciyle lisans eğitimine devam etmekteyiz. Ben biraz daha devam edeyim. Bölümü tarihçesinden bahsettim ama tabii biz bölüm olarak nedir, amacımız nedir, hedefimiz nedir? Hani mezun veriyoruz, bu mezunlarımıza nasıl bir bilgi ve beceri yüklemeye çalışıyoruz? Bunlardan da biraz bahsedeyim. Yani bizim misyonumuz ve vizyonumuz konusunda size bir şeylerden bahsetmek istiyorum. Biz bölüm olarak geleneksel ziraat eğitimi dışına çıkan bir anlayışı kabul etmiş bir bölümümüz. Çünkü bölümümüzün ilgi alanları, uzmanlık alanları da bunu gerektirmekte. Ve üniversitemizin oluşturduğu vizyona uygun olarak da uygulamaya yönelik sektörlerle, yani tarım sektörüyle etkileşimi öngören, teknolojinin tarımsal uygulamalara nasıl aktarılabileceği konularında bilgiler verme hedefiyle yola çıkmış durumdayız. Biz sorunların çözümünü sağlamak için öğrencilerimize konusunda örnek ve iş hayatında aranılan kişiler olmasını hedefliyoruz. Ve ülkemizin ihtiyaçlarına göre ve sektörün ihtiyaçlarına göre mühendisler yetiştirmeyi hedefledik. Bu bağlamda mevcut toprak bilimi ya da toprak bilgisi öğrenimi ile birlikte bu bilim üzerine gelişen ve bugün teknolojinin öngördüğü yenilikçi yaklaşımlarda eğitimimize katmış durumdayız. Ve bu şekilde teknolojiyle barışık, teknolojinin kullanıldığı artık dijital dünyadan bahsediyoruz. Dijital tarımdan bahsediyoruz aynı şekilde. Dijital tarımda yer alacak mühendisler yetiştirmeyi hedefledik. Çünkü günümüzde şöyle de bir tespitte de bulunmak istiyorum. Dijitalleşme ile ilgili elektrik, elektronik, bilgisayar gibi çeşitli uzmanlık alanları, mühendislik alanları oldukça güzel çalışmalar yapıyor. Bu çalışmaların bir ucu da tarımla ilgili, ziraatle ilgili. Bizim de bu Giden trende uymamız gerekiyor ve biz de gençlerimizi, yani eğittiğimiz öğrencilerimizi ve yetiştirdiğimiz mühendisleri dijital tarımda görev alacak şekilde yetiştirmeye çalışıyoruz. Toprak bölümü olarak bizim koyduğumuz hedeflerden birisi de bu. Yani klasik anlayışın geleneksel ziraat eğitiminin dışına çıkmış bulunuyoruz diyorum. Bununla ilgili örneklerimiz de hayli fazla. Tabii tarımda uyduların kullanılması, tarımda dronların, insansız hava araçlarının kullanılması ya da görüntüleme işlemlerinin kullanılması ve hatta yapay zekanın kullanılmasına kadar çeşitli konularda çalışmalar da yürütüyoruz. Lisansüstü seviyede eğitimlerimiz de var ve bu konuda lisans öğrencilerimizi de yeterli seviyede bilgilendirerek günümüz mühendislerini yetiştirmeyi hedefliyoruz. Böyle bir vizyon da geliştirmiş durumdayız. Tabii bunları yaparken her zaman olduğu gibi doğal kaynakların kullanılması, çevrenin korunması, sürdürülebilir kaynakların sürdürülebilirliğinin sağlanması, bitkisel üretim ya da işte doğal toprak kaynaklarının korunması gibi o geleneksel ve bizim için tarım bilimi için temel olan şeyler de unutmuş değiliz. Bunlara yönelik olarak da öğrencilerimize eğitimine, öğretimine katkı sağlamayı hedefliyoruz. Bu şekilde bir vizyonumuz ve misyonumuzla ilgili bir bilgi vermiş olayım. Tabii bölüm dediğimizde bölüm çalışanlarımız, akademik personelimiz, bölümde yürüttüğümüz projelerimiz ya da bölümde <clears throat> yaptığımız diğer seminerler, uygulamalar falan da yer almakta. Bunlarla ilgili de kısa kısa şeyler aklımdayken söyleyeyim. Ondan sonra sizden soru alayım, devam edelim. Kısaca akademik olarak akademik personelimizin sayılarla vermek istiyorum. Bölümümüzde 7 profesör, 2 doçent, 1 doktor öğretim üyesi, 2 araştırma görevlisi olmak üzere toplam 12 öğretim elemanı bulunmakta. Bunun dışında 3 tane de YÖK burslu öğrencimiz var. YÖK 100'e 1000 ya da 100'e 2000 olarak tanımladığımız burslu öğrencimiz de var. Bu öğrencilerimiz de yine araştırma görevlileri gibi bizimle birlikte günlük çalışarak hem kendi gelişimlerine katkı sağlıyorlar hem de bizim bölümdeki çalışmalarımıza katkı sağlıyorlar.
Hocalarımızın tabii CV'leri dolu dolu, öyle söyleyeyim. Hepsinin akademik geçmişleri oldukça yoğun. Bunlar hocalarımıza ait detaylı bilgileri web sayfalarımız günceldir. Orada değerli izleyicilerimiz ve genç arkadaşlarımız, genç öğrenci arkadaşlarımız oradan ulaşabilirler. Ve biz bölüm olarak biraz da böyle yönümüz dışa dönüktür. Çok kendi öğrenciliğimizle falan karşılaştırdığımızda hocalarımızla olan o formal ilişkinin dışında daha samimi ve her zaman ulaşılabilir bir bölümümüz. Hocalarımızla öğrenmek istenilen eğitimle ilgili ya da araştırmalarla ilgili bilgiler varsa ulaşmalar çok kolaydır. Onu da söylemiş olayım. Uzmanlık alanları, hocalarımızın uzmanlık alanları detaylı vermeyeceğim ama bölümümüz hangi konuları çalışıyor? Biraz onlardan bahsedeyim. <clears throat> Bölümümüzde öncelikle bitki besleme, gübreleme, toprak verimliliği gibi konularda hem araştırmalar yapmakta hem de bu konular bizim bölümümüzün derslerini ve derslerin içeriğini de oluşturmakta. Buradaki araştırma konularımız. Yani burada saydığım terimler ya da verdiğim çalışma konuları aynı zamanda ders konuları, derslerin adları olarak da düşünülebilir. Bunun dışında toprak ıslahı ve toprak düzenleyicileri, toprak kimyası, toprak fiziği, toprak mekaniği, toprak teknolojisi gibi konularda yine hem eğitimimiz var hem araştırma konularımızı oluşturur. Toprakların yönetimi, toprak bitki su ilişkileri konuları var. Toprak etüt ve haritalama, arazi kullanımı, arazi planlama çalışmaları yine bizim hem ders konularımız hem araştırma konularımız. Toprakların oluşumu, sınıflandırılması, toprakların biyolojik özelliklerinin belirlenmesi, toprakların kalitelerinin belirlenmesi, toprakların uzaktan algılama yöntemleriyle tespitleri, coğrafi bilgi sistemleriyle haritalanması konuları <clears throat> lisans, lisansüstü seviyelerde eğitimimizin konularını oluşturmaktadır. Evet, ben kısaca bölümümüzü böyle tanıtmış olayım. Daha detaylı bilgiler de verebilirim. Sizin başka sormak istediğiniz bir şey var mı?
Öğrencilerinizle gerçekleştirdiğiniz projeleriniz var mı?
Evet, proje dediğinizde tabii bir aslında projeci bölümümüz. Çok sayıda proje yürüttük. Şimdiye kadar projelerle ilgili rakamlarımız da var. Önce o rakamlardan bahsedeyim. Daha sonra öğrencilerimiz bu projelerin neresinde yer aldı ve öğrencilerimizi nasıl dahil ediyoruz bu projelere, onlardan bahsedeyim. Bölümümüzde araştırma geliştirme faaliyetinde çok sayıda proje yürütülmüş ve tamamlanmıştır.
Ve halen de devam eden çok sayıda projemiz vardır. Biz 42 adet TÜBİTAK projesi yapmışız bölüm olarak şimdiye kadar. 130 tane araştırma fonu projesi yapmışız. 130 dışında da 37 tane farklı kaynaklardan yine tamamlanmış araştırma fon projeleri var. Halen de devam etmekte olan 4 tane TÜBİTAK ve yine çok sayıda da araştırma fonu projesiyle devam ediyoruz. Bu projelerde öğrencilerimiz nerelerde yer alıyor? Şimdi TÜBİTAK projelerinde özellikle 1001 projesi dediğimiz bizim için bilimsel araştırma, geliştirme projeleri olarak tanımlarız ve bir prestijdir akademisyenler için. Bu projelerde mutlaka biz lisans öğrencisi bursu koyuyoruz. Bu projeler lisans öğrencisi çalıştırmamıza izin veriyor. Yani yüksek lisans ve doktora öğrencilerimiz zaten yardımcı öğrencilerimiz burslu olarak araştırmalarımıza yardım ediyorlar. Onlar için kaynak mutlaka oluşturuyoruz ama lisans öğrencilerimize de 1001 projelerinde burs mutlaka ekliyoruz ve orada kurumun, yani destekleyici kurumun izin verdiği ölçüde lisans öğrencilerimize, fakülteye gelip, bölümümüze gelip okuyan öğrencilerimize burs sağlıyoruz. Bunun dışında öğrencilerin bitirme ödevi ve tezlerini kendilerinin bizzat içinde bulunduğu ve kendilerinin yaptığı TÜBİTAK projelerine dönüştürüyoruz. 3501'dir sanırım destekleme kodu TÜBİTAK'ın. 3501 projelerine dönüştürüyoruz ve hatta 3502 idi bir diğeri de yanlış hatırlamıyorsam. Sektörle birlikte de yapıyoruz. Buna ait örneklerimiz de vardır. İlimizdeki çeşitli kurumlar, özel kurumlar ile sektörel projelerde yapıyoruz. Burada asıl altını çizmek gereken şey şu: bizim akademik personel ya da hocalar olarak bu konuda zaten açığız. Önemli olan öğrencilerimizin bu konuda istekli olması. İstekli olan öğrencimiz, yani fakültemize, bölümümüze gelmiş okuyan öğrencimiz istekli olduğu takdirde mutlaka projelerde yer alıyor ve kendilerine burs sağlayabiliyorlar. Önemli olan öğrencilerimizin istekli olması. Bunun dışında 1001 projelerinde yine TÜBİTAK'ın sağladığı destekler var. Öğrenci, lisans öğrencileri staj desteği, 3 aylık burslar halinde staj desteği oluyor. Bunlar da yine öğrencilerimizin başvurabileceği burslar oluyor. Yani projelerimize bu şekilde dahil ediyoruz öğrencilerimize. Projelerin dışında tabii bölümümüzde ve ana bilim dalımızda <clears throat> devam etmekte olan herhangi bir proje varsa öğrencilerimiz istekli olduğu takdirde bu projelere de dahil olabiliyorlar. Laboratuvar çalışmalarında, arazi çalışmalarında öğrenme odaklı olarak yine onlara da öğretmeyi hedefleyerek projelerimizde yer almalarını sağlıyoruz. Ama tekrar ediyorum, yani altını çizerek tekrar ediyorum. İstekli olan her öğrencimiz, öğrenme hedefi olan, kendini geliştirme hedefi olan her öğrencimize yeterince kaynağımız da var, yeterince zamanımız da var. Bu şekilde söylemek istiyorum. Kaynak dediğimizde tabii bölümümüzün araştırma laboratuvarları, çok sayıda laboratuvarımız var. Toprak fiziği, toprak kimyası, toprak biyolojisi laboratuvarlarımız var. Bitki geliştirme, iklimlendirme kabinlerimiz var. Bitki besleme laboratuvarımız var. Uzaktan algılama laboratuvarımız var. Yani toplamda 360 metrekare kapalı alan araştırma uygulama laboratuvarlarımız var. Bu laboratuvarlarda hem öğrenci uygulamalarımızı hem de araştırmalarımızı yapıyoruz. Öğrencilerimize açık. Onların hem mühendis adayı olarak gelişimlerine katkı hem de geleceğin akademisyenleri olarak da bilimsel yaklaşımlarına katkı sağlıyoruz.
Peki hocam. Okulunuzun imkanları nelerdir?
Evet, biraz önce bahsettim. Tabii Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi olarak kampüs içerisinde imkanlarımız zaten yeterince mevcut. Bununla birlikte Ziraat Fakültesi olarak da işte dersliklerimiz, laboratuvarlarımızın olduğu, işte kantinimizin bulunduğu, amfilerimizin bulunduğu binalarımız var. Bunun dışında bölüm olarak biraz önce saydım laboratuvarları. Bu laboratuvarlarımızda belki de şöyle söyleyeyim, hani teknolojiyi takip ediyoruz dedik. Burada yer alan ekipmanlarımız, cihazlarımız zaten mutlaka bir teknolojik desteği olan ekipmanlar. Bununla birlikte belki öğrencilerimizin ilgisini çeker. Son dönemler insansız hava araçları ve uydu görüntüleri ya da işte dronlarla görüntüleme teknolojilerimiz var. Tabii bu görüntüleme dediğimizde artık birçok alanda kullanılıyor ama bizim görüntülememiz bitki ve toprakla olan özellikleri bilimsel olarak ortaya koyma şeklinde farklı kameralar kullanarak görüntülemelerimiz var. Kaynaklarımızda işte toplamda 360 metrekarelik imkanlarımız, 360 metrekarelik kapalı alandan oluşan sera, laboratuvar, yetiştirme kabinleri şeklinde imkanlardan bahsetmemiz mümkün.
Mezun olduktan sonra iş imkanları, ondan da bahsettiniz herhalde.
Evet, bu en önemli konulardan birisi. Öğrencilerimiz mezun olduktan sonra ne yapacaklar? Şimdi buraya bu konuya başlamadan önce bölümümüzün Türkiye'deki durumuyla ilgili bir bilgi vermek istiyorum. Şimdi normalde biz 1994 yılında kurulduk fakülte olarak. Yani üniversitemizin tarihçesi biraz daha yeni gibi görünebilir ama işte daha önceki üniversitemizle birlikte 94 yılında kurulduk. Biz artık genç üniversite ya da genç bir bölüm değiliz. Hani bölüm olarak 94'ten bu yana bir geçmişi olan bir bölümümüz ve ciddi bir birikim sağladık. Akademik birikim de sağladık ve Türkiye'de eski üniversiteleri de içine alan listelere koyduğumuzda biz ilk 5'e giren bir bölümüz. Hem akademik faaliyetler açısından, hem öğrenci tercihleri açısından, hem puanlama açısından ilk 5'e giren bir bölümümüz. Ve bu kapsamda tabii ilk 5'e girmemizin çeşitli nedenleri vardır. Bu nedenler içerisinde bir altyapımızın iyi olması, akademik personelimizin işte nitelikleri ya da sayı olarak yeterli olmamız gibi şeylerin dışında bir de mezun ettiğimiz öğrencilerin iş yapma kabiliyeti ve çeşitli sektörlerde kamu ya da özel sektöründeki başarısı da önemli oluyor. Bu nedenle iş olanakları dediğimizde birazdan sayacağım. Biz çeşitli sektörlerde kazandırdığımız mühendislerle başarılı bir bölümümüz aynı zamanda. Bunu da altına çizmiş olayım. Toprak Bilimi ve Bitki Besleme Bölümü mezunları ziraat mühendisi unvanı alırlar. Ve bu ünvanla hem kamu sektöründe hem özel sektörde yer alırlar. Kamu dediğimizde Tarım ve Orman Bakanlığı, artık ismi tabii Gıda Tarım Orman Bakanlığı şeklinde. Tarım kredi kooperatifleri, kamu bankaları, özel bankalar, bunlarla ilgili tarımla ilgili bu bankalarda tarımla ilgili finans bölümlerinde görev almaktadırlar. Devlet su işlerinde, belediyelerde, tarım ve belediyelerde yer almaktadırlar. Özel sektör olarak Tarım ve Orman Bakanlığı'nca yetkilendirilmiş laboratuvarlarda yer alabilmekte, kendi laboratuvarını kurabilmektedirler. Gübre fabrikalarında çalışabilmektedirler. Yine özel tarım işletmelerinde, seralarda yine çalışma imkanı bulabilmektedirler. Eğer ilgili kurumlardan sertifika ve yetki belgelerini almaları koşuluyla tohum olabilir, gübre olabilir, bitki koruma ürünleri, bayilikleri olabilir. Bu gibi ya da zirai ilaç bayilikleri olabilir. Bu gibi özel sektörde de yer almaktadırlar. Ve hatta bunu biraz daha geliştirmek lazım, bu genişletmek lazım. Bu klasik tarım konuları dışında artık yetiştirdiğimiz öğrencilerimizin tarıma teknoloji hazırlayan çeşitli Ar-Ge kuruluşları ya da özel sektörde proje üreten kuruluşlarda da ihtiyaçlar bulunmakta. Ve bu konuda sık sık da bana ulaşmakta bu kuruluşlardan, firmalardan ve tarımın teknoloji kısmını iyi öğrenmiş kaliteli mühendisler talep etmektedirler. Bunun da söylemiş olayım. Bir önemli çalışma alanı ya da yetki alanı da diyebiliriz. Toprak Bilimi ve Bitki Besleme Bölümü öğrencileri 5403 sayılı Toprak Koruma ve Arazi Kullanım Kanunu'nun öngördüğü toprak etüt ve haritalama, toprak koruma ve arazi kullanım projelerinin hazırlanmasında yetkili olarak görev alırlar. Yani bu konularda da Toprak Bilimi ve Bitki Besleme Bölümü mezunları, yani mühendislerimiz görev almaktadırlar. Yine aynı şekilde arazi toplulaştırma çalışmalarında da bölüm mezunlarımız toprakların derecelendirmesi dediğimiz konularda da yetkilidir ve bu konularda da mutlaka toprak bölüm mezunları olarak yer almaktadırlar.
Peki hocam, eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Eklemek istediğim başka bir şey var mı? Biz tabii hani daha çok bölümümüzü öğrencilerimizin ihtiyaç olan bilgilerini gidermek amacıyla tanıttık. Bunun dışında bölüm olarak bir akademik katkı, bölgesel katkılarımız da var. Çok sayıda bölgede araştırma yürüttük, çalışmalar yaptık. Bu çalışmalarla bölgemize katkıda bulunduk. Tabii yayınlarla literatüre katkıda bulunduğumuz gibi araştırmalarla da bölgemize katkıda bulunduk. Bu katkılarımız bölgenin sorunlarını çözmek ya da bölgenin tarımını geliştirme adına çeşitli projeler üretme şeklinde geliştirmiş. Konu olarak tabii çok geniş konulardan çalışıyoruz. Yani bir yerde topraktaki canlılar, organizmalar, mikroorganizmalardan başlıyoruz. Bir taraftan da işte uzaya atılmış uydulardan aldığımız görüntülerle çalışıyoruz. Yani çok geniş bir perspektifteyiz. Bu perspektifte birçok bölgeye katkı olacak, bölge tarımına katkı olacak çalışmalar yaptık.
Bu çalışmalar tabii tek tek bahsetmekte zaman alacak ama tarım bölgede tarımsal ürün desenlerinden geliştirilmesinden, yetiştirilmesinden tutun toprakların korunması, ıslahına kadar, toprakların verimliliklerinin, kalitelerinin artırılması ya da ihtiyaç olan, toprakların ihtiyacı olan yapay ya da organik kökenli gübrelerin sağlanması, uygulanması gibi ya da bitkilerin beslenmesi için gerekli olan besin elementlerinin ihtiyaçlarının belirlenmesi, işte seviye ve temin durumları gibi çalışmalarda bulunduk ve son dönemde yine dünyanın trendine uygun olarak kuraklık ve iklim değişiklikleriyle ilgili çalışmaları da yürütmekteyiz ve bölgemizde kuraklık ve iklim değişiklikleri gibi doğal ya da insanlar eliyle artırılmış risklerin bölge tarımı açısından getireceği şeyler ve bölgenin tarım olarak buna adapte olmasıyla ilgili çalışmalar da yürütmekteyiz. Başka <clears throat> bir de yine bölgesel katkı olarak sahip olduğumuz bir yetkilendirilmiş laboratuvarımız vardır. Bunu da bölgeye katkı olarak düşünüyoruz. Çünkü yetkilendirilmiş bir takım tarımsal destekler, yani devletin tarımsal destekleri ancak yetkilendirilmiş laboratuvarlarda yapılan analiz ve sonuç ve öneriler katkısı, öneriler ile yapılmakta destekler. Bizim de Toprak Bitki Analiz Laboratuvarı diye bir laboratuvarımız var. Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı Tarım Reformu Genel Müdürlüğü tarafından yetkilendirilmiş bir laboratuvar. Ve laboratuvarın tam adı da Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Toprak Bilimi ve Bitki Besleme Bölümü Toprak Sulama Suyu ve Bitki Analiz Laboratuvarı. Bu laboratuvarımızda ilk olarak 2012 yılında yetki belgesi almıştır. 2014 yılında güncellenerek temel toprak analizleri ya da toprak temel analizleri dediğimiz kapsamda analiz yapmasına karar verilmiş ve bu analiz ve sonuç belgelerini sunan bir laboratuvarız. Bu kaynaklarımızla da bölge tarımına katkı sağlıyoruz. Son olarak da şunu söylemek istiyorum. Bölümümüzün bugüne gelmesinde çok sayıda hocamızın ve çalışanımızın emeği geçmiştir. Öncelikle bölümümüzün saygıdeğer çalışanlarına, hocalarımıza teşekkür etmek istiyorum. Bölümümüzün bu seviyeye gelmesinde katkıları olduğu için, emek sarf ettikleri için ve fedakarlık gösterdikleri için. Ayrıca Bugünün yani bizlerin bölümümüzdeki diğer hocalarımızla birlikte benim de bugünün akademisyeni olarak yetişmemizde katkıları olan hocalarımızı da anmak istiyorum. Onlara da hayatta olanlara selamlarımı iletmek istiyorum, saygılarımı iletmek istiyorum. Vefat edenlere de tekrardan Allah'tan rahmet diliyorum. Onları da anmadan geçemeyeceğim. Bu şekilde bölümümüzü de tanıtmış olalım.
Teşekkür ederiz hocam. Değerli Isubü TV izleyicileri, bugün Toprak Bilimi ve Bitki Besleme Başkanı Profesör Doktor Sayın Levent Başayiğit ile beraberdik. Bir sonraki programda görüşmek üzere.